Merhaba değerli arkadaşım. Ben kişisel gelişim uzmanı Erdal Erek. Bugün sizlerle bu dersimizde performans yönetimi üzerine konulu dersimizi işleyeceğiz. Performans yönetimi. Yani mesela örnek benim şu anki bu dersteki bu konu adı altındaki eğitimimizde sizlerin tatmin olup olmama durumunuzun benim performansıma bağlı olduğu bir gerçek. Benim örneklemelerim, ifadelerim, diksiyonum, hitabetim, sizlerin anlayabileceği ki yani sizlerin anlayacağı derken sakın yanlış algılamayın, mutlaka algısı çok kuvvetli bir arkadaşımsın ama seni görmüyorum. Sadece bir kameranın karşısındayım ve sizi tanımıyorum, karakteristik olarak bilmiyorum. Performansımı göstermek için standartlarda olmak zorundayım. Yani olduğum gibi olmak zorundayım. Yani ben burada nasılsam örgün eğitimlerde de böyleyim. Tıpkı karşımda varmışsın gibi davranıyorum. Acaba bu tavır, bu durum sizin için nasıl bir performans göstergesi veya sizin için nasıl bir beklentiler dahilindeki bir durum oluyor? Bilip bilmeme arasındaki tecrübeler anlamındaki düşüncelerim benim performansımı sınamam ve sorgulamam anlamına geliyor. Stratejik amacını belirle, hedeflerini sapta, performans ölçütlerini belirle, somut hedeflerle tespit et, bilgiyi elde et, bilgiyi raporla. Eğer raporlanan bilgide eksik, sıkıntı veya problemler varsa iyileşmeye yönelik önlemlerin alınmasının esas olduğunu unutma diyor değerli arkadaşım. Yuvarlak çizmenizi istiyorum. Zihninizde bir elips. Çizdik elipsi. Yazın içinde İnsan Kaynakları Müdürü adınızı soyadınızı belirleyin. İnsan Kaynakları uzmanı isminiz, soy isminiz. Hemen bu yuvarlağın etrafından bir ok çıkın. O okun ucuna bir tane daha elips çizin. Performans yönetim süreci ve yapılacak işler noktasına değinelim. Performans yönetim süreci ve yapılacak işler noktasında 1. Ben insan kaynaklarında 1,5 yıl sonrasında görevlendirildiğim zaman böyle bir toplu değil, ikişerli veya tekerli duruma göre eğer problem diyelim bu 12 kişinin arasında 3 kişinin ortak sorunu varsa bu 3 kişi kenara çekilip bu 3 kişinin sorunu birden çözüldü. Hatırlasak ya bu yıllar önce çocukken sokakta oynarken kavga ettiğimiz <clears throat> arkadaşımızla annemiz babamız bizi karşılaştırırdı, konuştururdu, el sıkıştırır barıştırırdı. Madde 7. Performans değerlendirmesiyle ölçülmesiyle ilgili olarak yönetim ve teknikler tespit edilmeli. Performans değerlendirilmesi ve ölçülmesi gerçekleştirilmeli. Daha sonra elde edilen veriler çerçevesinde organizasyonda performansın sürekli olarak geliştirilmesi sağlanmalıdır değerli arkadaşım. Performans değerlendirmede kriterleri tespit ederken çalışma sonuçlarının ölçülmesine özen gösterilmelidir. Örneğin işe devam durumu, işe geç kalma sıklığı, yapılan işin kalitesi, bilgi ve beceri düzeyi, izin alınan gün sayısı. Teşekkür ediyorum. Bir başka eğitimde görüşmek üzere.